Çağırdınız beni yahu. Hocam gel gel. Elbistan'dayız. Ana. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Hocam gel gel. Niye yahu? Hocam gel. Ana, uğruna bak. Hocam o palyaço bu mu? <laughs> Çok komik. Hocam gelir misin? Niye? Hocam gel, seni çıkaracağım. Hay Allah. Tamam geliyorum. Ya niye aldın beni kucağına ya? Ben çocuk muyum be? Allah Allah. Gel bakalım gel. Heh. Oh. Nasılsınız? Ne yapıyorsun sen? Ayağını düzeltiyorsun. Sana ne benim ayağımdan? Hocam fotoğraf çekiyorlar o yüzden iyi çık diye. Tamam. Heh. Sen şimdi ne yapıyorsun? Elini şöyle koyayım. Her şeye de karışır ha. Oğlum bıraksana sakalımı. Sakalımı. Hocam. Ha, söyle bakalım. Şimdi ben çocuklara masal anlatacaktım. Anlat. Ama yok. Sen anlatsan. Ha? İyi anlatayım. Dinler misiniz? Tamam. Oğlum uğraşma bıyığınla. Ha. Allah Allah. Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman.